Hoş geldiniz. Bugün Metin 2'de işler çok iyi gidecek ya da hiç. Evet, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. BK'larım hazır.
Nice.
9 tane kötü ruh kovma kağıdını indirimden aldım. Geçenlerde aldım. 4 tane de şeytan çıkarma perşömanimim var. Bu da çırağın sandığından çıktı. Ama öncelikle söz verdiğimiz gibi petimizi açacağız.
Bak sen.
Evet, açtım. Alastor diye bir petimiz çıktı. 58 level. Ben de 59 levelim.
Allah Allah.
Tip 4. Ne iyi ne kötü. 3 skill şeyi de açık. Bölmesi de açık. Bunları bilmiyorum ben. Bunlar yoktu. Şu şampiyondu. Şunlar yoktu ben Metin 2'yi zamanında bıraktığım zaman. Şimdi şöyle yapalım. PK'larımızı okuyalım. Bakalım P olacak mı? Biri bastım. Bu değil. Çalışmadı. Gene çalışmadı. Gene çalışmadı. Bunlar şimşek çağırmaymış. Ha, bu bununmuş. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Dün akşam saat kaç bilmiyorum. Ay ışığı atmaya başladı. Ben de hemen CP kullanarak çat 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 bütün slotları kestim. Hemen level atladım.
Bak sen paşama ya.
İsterseniz bunları açalım beraber. Bunu da açalım. Hızlı hızlı. Bunları atmak istiyorum ben. Zaten biri gelir toparlar şimdi bunları.
5 minutes later.
Evet. Yaklaşık 235 tane, 250 tane kadar Ay Işığı define sandığı açtık. 76 tane, 75 tane kritik savaş çıktı. 60 tane delici savaş çıktı. 10 tane kutsama kağıdı çıktı. 9 tane zen fasulye çıktı. 50 tane de ejderha kutsaması.
55 tane de yaşam kutsaması çıktı. Bunlar yüksek levelli arkadaşların vazgeçilmezidir şu ikisi. Hidra keserken lazım olacak çünkü. Bunlar da bize basmaya yardımcı olacaklar. Sohan Dağı'na gidip depocunun zamanında bize verdiği görevi yapamamıştık. Onu tekrar deneyelim. Bakalım yapabileceğiz mi bu sefer? Çünkü bayağı bir fark attık şu an. Evet, gelmiş bulunmaktayım. Hemen potlarımızı basalım. Bakalım şimdi alabileceğiz mi? Hemen skillimi de bastım. Evet, şu an rahatlıkla alabiliyoruz.
İşte bu be! İşte bu!
Evet, artık bunları alacağız. Ve belirli miktardakileri alacağız. Neden diye sorarsanız. Şu otomatik botu açayım ben, arkada kassın kendini. Pet olayında arkadaşlar Nesne XP diye bir yer vardır. Nesne XP'ye verdiğimiz zaman buradaki mavi top yükseliyor. Bu da belirli eşyalarda daha çok yükseliyor. Artısı yükseklerde ve şeylerde. Bu mama diye satılır pazarlarda. O yüzden onlardan verirseniz daha hızlı dolar. Yani şu an bunları alalım. Küpe, dut, buz topu, bunları. Evet, burada da bir hilecimiz var. Bu arkadaşlardan dolayı biz kasılamıyoruz. Öldürdük mü, öldürmedik mi yazmıyor ki. Ayşe define sandığı varmış. Madem onlar hile yapıyor, biz de onun eşyalarını alırız.
Senin kafanı
Bunu aldım. Bunu da aldım. Bunları hep pet için alıyorum. Yani bunlar benim bir işime yarayacağından değil. Bunların hepsini pet'e vereceğim. Metin var, bakalım deneyelim. Kesebileceğiz mi?
Yok. Çok uzun sürüyor. Kesemiyoruz hala. Bunları da alacağım ben. Kaçacağım buradan. Uzman sandığını açtım. Çırağın sandığı mıydı artık hangisiydi bilmiyorum. Işınlanma yüzüğü verdi. Bu gerçekten çok iyi bir şey. İstediğim yere istediğim zaman ışınlanabiliyorum ama bir 30 dakika bekletiyor bize. Atımızı çağıralım. Gelirse. Hırs metini düşmüş. Alalım hemen. Buradaki eşyaları da ben pete vereceğim. Şunu bir açalım bakalım ne çıkacak. Çöp. Depocuya bir görevimizi verelim. 5 tane gongo kökü verdi.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şimdi diyor ki maymun lordunu öldür diyor. Ardından diyor depocuyu geri dön diyor. Bu boss arkadaşlar. Bunun nasıl bir boss olduğunu ben tam bilmiyorum. Güçlü mü? Ben kesebilir miyim? Kesemez miyim? Hiçbir fikrim yok. Nesne XP'ye bakalım. 553 binde bakalım bunları verince kaç kalacak? Yaklaşık 100k kadar gitti. Bunlar da varmış. Yani 100k falan gitti neredeyse. Yavaş yavaş ejderha görevlerini yapıyorum ben. Bittiği zaman hepsini arındıracağız. Devam edeceğiz yolumuza. Bu görev şehir bekçisine git diyor. Karakter bulucu hakkında konuş diyor. Bu harita gerçekten çok büyük olmuş. Atımı çağırayım. Hızlı hızlı gidip gelelim. Evet geldi. Big Gu'ya geldik.
Görevi almadım. Şehir bekçisi bizi çağırıyormuş. Bakalım ne diyecekmiş. İlk önce yüzbaşının yanına gideceğim. Ondan sonra yüzbaşının yanına gideceğim. Az önceki görev bu. Bunu ben almamıştım. Evet, kumaşımızı da aldık.
Yok ya. Allah Allah.
Örümcek zindanından örümcek öldürmemizi istiyor. Onu da yapacağız bizi yakın bir zamanda. Bu mining görevi gitmiyor. Evet, bakalım ne verecek bize. Karakter bulucu. 5 ışınlanma taşı verdi. Bu şöyle anlatayım bunu ben. Bakayım. Heh. Şimdi burada diyelim ki ben burada uzaktayım. Işınlayıcıya gelmek istiyorum. Evet dediğim anda bu ışınlama taşlarından bir tanesini kullanıp bunun yanına ışınlanacağız. Gayet güzel olmuş. Güncellemeyle beraber güzel olmuş ama bu harita boyu böyle küçülüyormuş, tamam. Çok büyük, ekranı çok kaplıyor diyecektim. Monitörün inçi küçük olanlar beğenmeyebilir. O yüzden atını besle diyor. Besleyelim hem. Besledim. Görevimi aldım. Bir iksir sandığı verdi. Bir tane ne diyor? Ejderha taşını diyor geliştir diyor. Bir tane diyor Jork Krani alırsın diyor. Gayet güzel teklif. Geçti. Evet, bir tane de DC aldık. Metin taşlarını diyor imha et diyor. Bu 003 XP verecek. Bunu geç. Bunu da geç. Benim bir amacım var. Buraları komple değil de yarıya kadar doldurduktan sonra bunların hepsini sizinle birlikte bir videoda birleştireceğiz. Bunu açtım. Monk suyu geldi. Büyü direnci %10 geldi. Bunu açtım. Grena geldi.
Bir metin daha devirdik, bir umut daha bıraktık. Kendine iyi bak, görüşürüz. Bay bay.